Mücahit hırsızlıkları.
Konuşsun.
Şu an için sakız makinesinden nasıl sakız çalınır ona bakıyoruz. Buyurun.
Bir kürdan ile
Buyurun Mücahit Bey.
kürdanı mekanizmaya yerleştiriyoruz.
Para koyduğumuz yere tuttuk.
Evet, kürdanı yerleştirdik. Çevir. Çevir Allah çevir.
Tamam, kürdan kırıldı. <laughs> Sakızımızı pembe renk denk geldi bana.
Evet, bir, bir adet sakız veriyoruz. Evet.
Alayım onu.
Erkan Bey buyurun. Tekrardan kürdanımızı yerleştiriyoruz.
Sıkıştırdık.
Çeviriyoruz.
Düştü bir tane daha.
<laughs> Bir sakız daha.
Evet.
Şimdi bir de ben yapabilir miyim Mücahit Bey?
Tabii buyurun.
Sarı.
Şimdi siz bunu alın isterseniz.
Evet.
Şimdi
Çevirin. İstediğiniz kadar. Canınız sıkılana kadar çevirin.
Çevir.
Çevir. Bir sakız. Bir daha çevir.
bekler misiniz Erkan Bey? Bir sakız düştü.
Beyaz.
Bunu da alıyoruz.
Topluyoruz.
Bir sakız daha geldi. Sonra bunu kapatıyoruz.
Mavi.
Kürdanı buradan çıkartıyoruz.
Evet. İşlem bu kadar.
Şimdi tekrardan çeviriyoruz. Bitti. Çevrilmez.
Evet.
Bitti. Bu kadar.
Bitti.
Kür Dört tane sakızı biz şimdi aldık.
Dört tane yeter.
bir T L'yi abimize vereceğiz. Teşekkür ederiz.
Sakızları burada gördüğünüz gibi. Buyurun arkadaşlar.
Bir de Mücahit, Mücahit Bey.
Evet.
Bir de şu top makinesi deneyelim mi?
Onda olmaz çünkü bir lira biraz geniş olduğu için kürdan olmuyor. Oraya çivi çakarsak belki bir ihtimal olabilir.
Ha, dönmüyor.
Olmaz.
Olmaz.
Dönmez.
Denenmiş.
Denenmiş ve olmamış.
Tamamdır, tamamdır.
Bir dakika, bir dakika.
Kürdan kırıldığı için de belki işe yaramayabilir yani. Bunu da söyleyeyim.
Yarıyor.
Ama yarıyor. Kırık çıkık hiç fark etmez.
Kürdanımız
<laughs>
Ölüsü dirisi.
<laughs> her gün birisi.
Hayır.
Aynen. Buyurun sakızımızı verelim Erkan Bey'e.
Tamam.
Teşekkür ederim bize bu
Teşekkürler.
Rica ederim.
bilgiyi verdiğiniz için Mücahit Bey.
Hırsızlık bizim işimiz efendim.
Teşekkür.
Bir de Sofi olacaktınız değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet.